Sağlıklı düşünemiyorum, sağlıklı hareket edemiyorum. Sinir krizi, işte insanlara karşı böyle kötülük yapma isteği ya.
İnsanlara zarar verme isteği. Tıbben koyulan bir teşhis var mı sana?
Deli.
Şizofren teşhisi koydular mı sana?
Evet.
Hı?
Teşhis de koymadılar ki. O diyor ki ne dua et diyor. Dua et diyor. Ertesi gün geliyor aynısını böyle tokatlıyor adeta. Sonra yapıyor yapıyor bu. Allah senin cezanı versin. Allah senin belanı versin. Allah seni yerin dibine geçirsin.
Allah'ım.
Şurada var mı? Yok.
İyileştirmeden canımı alma ya Rabbim.
Tevbe ettim, estağfurullah ya gaffar.
Üzerinde hak sahibi olduğum insanlara
Üzerinde hak sahibi olduğum insanlara haklarını helal ettim.
helal ettiniz mi?
Helal ettim. Allah'ım Mehmet dedemin
Senin yanında mı çalışıyor?
İlk gün tanıştım yanıma çalışmaya başladı.
Menzildeki mübarek, menzildeki mübarek, menzildeki
İlk gün böyle oldu. 5 saat kayboldu.
Sen mi getirdin buraya?
mübarek, menzildeki mübarek, menzildeki mübarek.
Yok yok, tesadüf geldi. Bizim tezgahı ben de dondurmacıyım Maraş'ta. Biz de aldım.
Sen de buraya mı getirdin?
Yok yok, 2-3 gün önce çalıştı. Böyle şeylerini görünce işte şöyle aradım, abisini aradım, o geldi.
He.
Dedim düzelsin.
12 kişidirler.
Hani abdestini alalım dedi.
12 kişidirler.
Temiz bir an bilmiyordum böyle olduğunu.
Menzildeki mübarek, menzildeki mübarek. Demem Allah izin vermiyor.
İsmi neydi?
Onun için.
İsmail.
İsmail Yaşar.
İsmail. Nasılsın? İsmail.
Sen kafirsin! Sen kafirsin! Sen Allah Ekber!
İndir ellerini şimdi bakayım. İndir. İndir ellerini. Müslümana kafir denmez.
Estağfurullah çek bakalım.
Estağfurullahel azim.
Aç ellerini. Allah'ım.
Estağfurullahel azim. Allah'ım.
MÜSLÜMANLARA KAFİR demekle aç. Allah'ım.
Allah'ım.
MÜSLÜMANLARA KAFİR diyerek işlediğim günahımdan tövbe ettim estağfirullah.
MÜSLÜMANLARA KAFİR diyerek işlediğim günahımdan tövbe ettim estağfurullah.
Tövbe ettim estağfirullah.
Tövbe ettim estağfurullah.
Devam et.
Tövbe ettim estağfurullah.
Ben dur deyince kadar tövbe etmeye devam et.
Evet.
Tövbe et.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Çarpılma sebebi bu.
Tövbe ettim estağfurullah.
MÜSLÜMANA KAFİR demek.
Tövbe ettim estağfurullah. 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 Tövbe ettim estağfurullah.
İnsanları çok tenkit ediyor değil mi?
Tövbe ettim estağfurullah.
He?
Tövbe ettim estağfurullah.
Bu kafir, o kafir, şu kafir diyor değil mi sürekli?
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Yani
Eskiye gel. Bir çarpılmadan önceye gel.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
ya insanlar yani karşındaki insan mı değil mi yani böyle çok
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Aşağılardı insanları.
Tövbe ettim estağfurullah.
insanlara çok aşağılar yani.
Tövbe ettim estağfurullah.
Dışarısı da
Ama bu hasta olmadan önce de insanları aşağılama adeti vardı değil mi?
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Çarpılmanın 100 şekli var abicim. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun İsmail?
İyiyim Allah'a şükür.
He?
İyiyim.
İçinde seni şimdi sıkan bir şeytan var mı?
Az bir şey daha var.
He?
Az bir şey daha var.
Çıkar ceketini. Onu hamama getireceksin bugün. Hamamda güzel bir gusül abdesti aldır. Sirkeyle birlikte de sirke al böyle. Güzel kafasından aşağı dök, güzel bir arındır. Sağlam bir gusül abdesti alsın, ağzına burnuna suyu tam çekerek. Ondan sonra Allah'ın izniyle bir şey kalmaz. Tamam mı? Çıkar gömleğini.
Çıkar.
Küfür etmek hep kafir demek geliyor değil mi? Bağırmak geliyordu. Şu an içinde o bağırma hissi var mı?
Az bir şey var.
He?
Çok az bir şey var.
Tövbe edeceksin. Tamam mı? Yani kesinlikle bak aslında inançlı birisin. Dinini yaşamak istiyorsun. Ama bir Müslümana asla kafir diyemezsin. Kafir dediğin anda karşı tarafa gönderdiğin kafir sana döner ve seni kafir etmek için bir şeytan sana musallat olur. Bu şekilde çarpılmışsın, tamam mı?
Bunu asla kimseyi de aşağılamayacaksın, kafir demeyeceksin. Birisinde bir kötülük gördüğü zaman hemen de ki Allah'ım onun belasını kaldır. Allah'ım ona hidayet ver. Allah'ım onun cezasını affet diyeceksin. Anlaştık? Anlaştık. Hadi geçmiş olsun. Otur şimdi. İsmail, dün bana geldiğini hatırlıyor musun buraya seansa girdiğini?
Tam hatırlamıyorum.
Tam hatırlamıyorsun. Burada oturmuştun bana sen kafirsin, sen kafirsin diye bağırıyordun. Hatırlıyor musun?
Çok az.
Çok az hatırlıyorsun. Peki bir rahatsızlık yaşadığını biliyor musun? Onu hatırlıyor biliyor musun?
Hiç hatırlamıyorum.
Peki sen nişanlandıktan sonra böyle bir ruhsal rahatsızlık yaşamışsın değil mi?
Öyle öyle.
Yaklaşık nişanlanalı ne kadar oldu?
İnşallah mı?
Nişanlından ayrılalı yani.
3 sene yani 3'ten geçti. 3 sene.
3 senedir köye fazla gidemiyorsun.
Aynen öyle.
Köye gidemiyorsun. Akli dengen zaman zaman gelip gidiyor herhalde değil mi?
Öyle, öyle oluyor.
Peki şeytanların ve cinlerin görüntülerini görüyor muydun bu 3 sene içerisinde?
Hiç görmedim Allah var.
He?
Hiçbirini görmedim.
Şeytanla ilişkiye girdim falan diyordun mesela. Öyle bir şey hatırlıyor musun?
Ya şöyle bir ilişkiye girdiğim bir kadın geçen gün şeytan kılığında bana geldi. Sen dedi kaybettin dedi. Ben dedim ki tövbe ettim Allah'a dedim. O geri kayboldu.
He, böyle bir surette geldi.
He.
Peki dünden beri mesela dün seni biz buradan gusül abdesti almak için hamama gönderdik. Gusül abdesti aldıktan sonra hamamın bir altını üstüne getirmiş. Hatırlıyor musun onları?
Çok girdiğimi hatırlıyorum.
He?
Girdiğimi hatırlıyorum.
Girdiğini hatırlıyorsun, hamamda bir krize girdiğini hatırlamıyorsun.
Yok.
Peki abin seni hamamdan çıkarmak için bir işlem söyledik biz ona, onu yaptı. Sonradan hamamdan çıktıktan sonra böyle bir rahatladın mı?
Çok az.
Dünden beri nasılsın yani?
Dünden beri çok iyiyim. Öbür hallerimde. Şimdi başımda şöyle yukarı doğru kalkan bir şey vardı. Aşağı doğru inen bir şey vardı. Başımı tutamıyordum. Şimdi başımda bir şey kalmadı.
Biraz daha rahatsın.
Hı.
Peki daha önceden insanlara aşağılamak için bazı kelimeler söylüyordun mesela, tamam mı? Neler söylüyordun? İnsanlara ne söylüyordun en çok? Sen kafirsin, sen şusun busun.
Bunlar işte şunlar Atatürk'e batıyor, şunlar CHP, MHP diye derdim yani. Öyle sevmezdim. Açıkları falan sevmezdim.
Onlara karşı küfür eder miydin?
Bazen ederdim.
Ne derdin mesela? Siz kafirsiniz der miydin? Günah işleyenlere sen kafirsin, siz kafirsiniz diye söylüyor muydun?
Hiç hatırlamıyorum.
He?
Hiç hatırlamıyorum.
Demin de konuştuk ya, hatırlamadın mı? İnsanlara sen kafirsin veya siz kafir, bunlar kafir kelimesini kullanmıyor muydun?
Kullanıyordum önceden.
Önceden kullanıyordun ama sonradan tövbe ettin.
Tövbe.
Ne zaman? Dünden beri.
Evet.
<laughs> Peki şimdi bu videonun yayın haklarını bize veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam, teşekkür ederim. İnşallah söylediklerimizi harfiyen yapacaksın.
Tamam.
3 senedir akli denge kayıp olarak yaşıyordu. Bunu şu an yeni yeni aklın başına geliyor. Bir tövbe vereceğiz sana. O tövbeyi yapacaksın. Birkaç işlemden sonra seni taburcu edeceğiz, tamam mı? Geçmiş olsun bakalım.